Herkese selamlar.
Lütfen kanala abone olur musun?
Bugün sizlere herkesin farklı tuş kombinasyonlarıyla yaptığı eğilmenin önemini anlatacağım. Kendim C T R L kombinasyonunu kullanıyorum eğilmek için. Yapılan bir yorumda çok fazla eğilerek vuruyorsun dedikleri için ben de buna bir dur demeye karar verdim. İlk başlarda bunu C T R L tuşuna basmamaya çalışarak yapmaya çalışıyordum. Ama buna engel olamıyordum. O kadar çok alışmıştım ki C T R L tuşuna basmaya, basmadan yapamıyordum. Sonunda bulduğum çözüm şu oldu. Oyunun ayarlar kısmına girip kontroller bölümünden C T R L kombinasyonunu komple kapattım. Yani artık bassam bile eğilmeyecektim. Tabii alışık olduğum bu oyun tarzını değiştirmek ilk başta ürkütücü gelse de aslında o kadar ürkütücü olmadığını anladım. Başkalarının videolarını izlerken tek bir tane nasıl atabiliyorlar diye düşünürken aslında bunu oturmadıkları için, yani eğilmedikleri için yapabildiklerini anladım. Hiç eğilmiyorlar demiyorum elbette ama kullanmaları gereken yerde kullanıyorlar. Her zaman yapmıyorlar bunu. İşte tam da kullanman gereken yer ve kullanmaman gereken yeri ayırt etmeni sağlamak için ilk önce sürekli o tuşa basma alışkanlığından vazgeçmem gerekiyordu. Bu alışkanlıktan vazgeçmek sandığım kadar zor olmadı. Çünkü zaten aim çalışması içerisinde olan biriydim. Evet, gelelim neden C T R L kullanmamalıyız sorusunun cevabına. Gördüğünüz gibi aim'im bu videoda şu an olduğu gibi kafa hizasında değil. Ama bu beyefendi eğildiği için aim'im otomatikmen kafa hizasında oluyor. Burada, burada, burada ve burada olduğu gibi. Bakın tekrar söylüyorum. Her zaman eğilmeyin demiyorum. Bu eğilme alışkanlığınız çok fazlaysa bundan vazgeçmenizin yolu bu diyorum. İşte ise kendimce bulduğum çözümüm bu. Ki bende işe yaradı da. Öğrendiğim şeyler işe yaradıkça sizinle paylaşıyorum. Öğrenmem gereken birçok şey var. Bunların da farkındayım. Çok üst düzey bir oyuncu olmaya çalışmıyorum. Sadece sizinle bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. İşe yarayıp yaramadığını görmek istiyorum ve bunu da sizinle paylaşıyorum. Bu ölüm kalım kaydında hem eğildiğim hem eğilmediğim anlar var. Belli bir aşamaya geldikten sonra C T R L tuşunu artık aktif etmeye başlıyorum. Çünkü gerçekten eğilmem gereken bazı anlar oluyor. Tam olarak o anlarda aradığım tek şey kontrol tuşu. Size ölüm kalım maçımdan bir bölüm izletmek istiyorum. Umarım keyif alırsınız. Çok iyi bir oyuncu değilim elbette ama
Biz de tek başımıza bir makineyiz yani.
son olarak bu tarz içerikler ve daha fazlası için kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. İyi eğlenceler.
Ben artık saldım abi Breach'i ya. Hüseyin bir girdi Breach'le, dedi sen bu karakteri oynama dedi. Çok zor bir karakter dedi.
Saldın mı? Ha sen körleri atmayı unutuyorsun bir işte, doğru.
E abi şimdi de Sky, Skye oynuyoruz da çok bir farkı yok yani.
Ben yine Omen'ım lan.
Skye, Skye ama daha enerjik o- oyuncu ya.
Skye'ın olayı kör olduğu için
Kadın oyuncu ya bir de çok iyi.
Oha Marid. Oha.
Sorry abi.
bir şey söyleyeceğim. Burada benim kullandığım her zaman bak bak murder fucker.
Bak
Murder fucker ne? Boş.
Ya bu arada bu Jett adam
Darwin, Darwin'im.
Oğlum ne oluyor ya?
değildir. Adama bıçak gösteriyorum, adam silah çekiyor. Adam silah bıçak çekiyor.
Darwin Jet benim. Darwin Jet benim.
Gel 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 gel. Heh.
Oğlum orta Marid vur.
Aha bıçak da aldım ya.
Oğlum vursana Marid.
Kesin biri vardır. Ya hayır. Ya. Ayıp abi. Ben size söyleyeyim.
Lüks Artvin yazmış. Adam adını Lüks Artvin yapmış. Geçen de şey, daha bir önceki oyunda şey vardı.
Çam oğlum.
Çamoğlu Otomotiv.
Abi ne şovu,
Direkt ölüyorum.
Gelsin abi.
üç kill vurmuşum Allah için.
Bana bir tek yaptı.
Ah be, helal sana.
Ya bir tek bana yapıyor şu şovu.
Dominating.
Oğlum bu Skye ne ya?
Ya bir bekle, daha on canım var ya.
Ve öldüm.
Ah be.
Abi adam ses kasıyor. Başka bir şey yok ki. Adam nereye pikleyeceğimizi biliyor.
Lan dönemedim sana ya.
Göster kafanı göster.
Hop. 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 Hop.
Aklını alırım aklını.
Hayır hayır hayır.
İyiyim iyiyim. Burada.
Ay. Duvar arkası. Ah hayır.
Burada.
Ulan Ömer sen de hep arkadan vuruyorsun sanki sanki.
Oğlum.
Çok sinsi oynuyor.
Ortada.
Çok sinsi oynuyor.
Bak ben vandal almak istemiyorum ama bana vandal aldırıyorsunuz.
En nefret ettiğim oyuncu tipi ölüm kalımda sinsi oynayan oyuncudur.
Gerek var mı?
Ejder, Ejder mi takıldı orada?
<laughs> Yok değil.
Ah be abi.
Dur takayım, dur ejderi takayım doğru bir dahaki sene.
Hayır. Ya erkek değil.
Tamam.
Yoru erkek değil ya. Yüzde yüz emin.
Ya siktir ya, nasıl pusuyorsun?
Yapma. Ya. Ya.
Amına kodum.
Ya.
Ya Ömer abi o ne abi ya? Cidden. Ben Ömer abi hile aldığını düşünüyorum.
Allah'ım ya.
Ten kills remaining.
Pardon, pardon.
Oğlum ya çok güzel durmuş.
Ay.
Ya Ömer siktir ya.
Artı olarak C T R L basmak hareket kabiliyetinizi de kısıtlar.
Hayır hareket etmiyorum.
Aynı zamanda aim'inizi de bozabilir. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.